Ben Azra, Cezeri Yeşil Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Yenilenebilir Enerji Teknolojileri alanında eğitim görmekteyim. Ortaokul öğretmenim buradan bahsetti bana. Aslında internet sayfasına girdiğim zaman resimlerinden falan cidden çok fazla etkilendim, dış mimarisinden özellikle. Dedim ki gezmeliyim ben bu okulu ve gezdim, gördüm. İdarede çalışan öğretmenlerim ve rehberlik öğretmenim bana çok fazla destek oldular okulun tanıtım aşamasında. Ve bu okula gelmeme vesile oldular. Okulumuz ilk 2017 yılında açıldı. Okulumuz Cezeri ismini 1100'lü 1200'lü yıllarda yaşamış olan El Cezeri isimli bilim adamından almaktadır. Yeşil teknoloji ise okulumuzda bulunan solar paneller ve rüzgar enerjisine dayalı elektrik sisteminden dolayı yeşil enerji ismini almıştır. Aslında ilk başta meslek lisesi olduğundan dolayı tabii ki de tereddütlerim vardı, her aile gibi. Annemle babamın da tereddütleri vardı. Özellikle öğretmenlerimin bile tereddütleri vardı. Ama bence bu algı yıkılmalı. Üniversitede hangi mühendislik alanına yöneleceğim konusunda meslek derslerimiz buna çok fazla yardımcı oldu. Kodlamayla mı uğraşmak istiyorum, yoksa ben bir makine mi üretmek istiyorum, yoksa bir rüzgar enerjisiyle mi uğraşmak istiyorum? Bana hepsi birer örnek oldu aslında. Burada bana gösterdiler hangi mühendislik dallarının ne iş yapacağını. Ben kendimi kodlamayla uğraşırken daha fazla mutlu hissediyorum. Ve bu yüzden gelecekte bir yazılım mühendisi olma yolunda ilerliyorum. Gelecek yenilenebilir enerjiyle aslında sağlanacak ve ben burada bulunmaktan çok mutlu ve gururlu hissediyorum. LGS'ye girecek arkadaşlarıma eğer gelecekte teknolojiyle uğraşmak istiyorlarsa bu okulu kesinlikle tavsiye ederim. Asla pes etmesinler, hedeflerine ulaşmak için ellerinden geleni yapsınlar. Şimdiden başarılar dilerim.